Efendim merhabalar. Bilgisayar oyunlarında basamak basamak kademeleri geçer gibi önümüzdeki sorunları, aşamaları, engelleri geçip seçime doğru yol almaya çalışıyoruz. Şimdi görebildiğim kadarıyla iktidar umutla beklediği Millet İttifakı'ndaki çatlak onarıldı ve oradan büyük bir coşku çıktı. Büyük bir birliktelik çıktı ve bu birliktelik ülkeye umut olarak yayıldı. Şimdi gözler nereye çevrilecek? Herkes aynı soruyu sordu bana. Saray hangi hamleyi yapacak diye. Bunu anlamanızın en kolay yolu ne? Sarayın ve MİT'in ve İletişim Başkanlığı'nın sözcüsü olan, onların verdikleri bilgi notlarıyla yazı yazan bazı kalemşörler var. Onlara bakmanız gerekiyor. İlk fotoğraf şu ve bugün yaptıkları hamle de onu gösteriyor. HDP üstünden bir kriz çıkartabilir miyiz? Neden? Zira %10-12'lik bir blok var orada. Onu çıkarttığın zaman seçim foto finişle bitirecek hale gelebiliyor. Benim tahminlerime göre Erdoğan'ın toplayabileceği oy oranı maksimum 43 ile 46 arası bir yerde duruyor. 46'yı bulması bile çok zor. Ama Cumhur İttifakı'ndan %12'lik işte o HDP'yi çıkarttığınız zaman o maksimum şeyle kafa kafaya geliyor neredeyse Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Sarayın son umudu HDP krizi ve Kürt oyların istikameti. Ben de bu istikameti özetliyorum. Bugün ilginç bir gelişme oldu. Anayasa Mahkemesi, biliyorsunuz HDP'ye yönelik bir kapatma davası var. HDP'nin sözlü savunmasını erteledi ve milletvekili aday listelerinin tesliminden sonraki güne sözlü savunma tarihi vermiş oldu. Şöyle bir şey yapmak istiyor olabilirler ya da planlıyor olabilirler. Seçimden önce HDP'yi kapatıp o bloğu ortada bırakmak bir. İki, çok net bir şey hesap. Bu kitlenin partisinin kapatılmasına yönelik İyi Parti'nin farklı tepki vermesi, Kılıçdaroğlu'nun farklı tepki vermesi, buradan oluşabilecek bir çatlakla Kürt oyların Millet İttifakı cephesinden çekip alınması gibi çocuksu planlar kuruyor olabilirler. Neden çocuksu planlar diyorum biliyor musunuz? O kadar çaresizler ki. Düne kadar yaptıkları hesapları bir düşünün. Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirmek, işte kamu bütçesini kullanarak EYT'ler, asgari ücrete zamlar, ellerinde yaptıkları planların hepsi çürüdü, kokuştu ve seçim sonucuna en ufak bir etki yapamayacak hale geldi. Başladıkları yere bile dönemez durumdalar.
Böyle eski ezberlerle, yarım akıl danışmanların verdikleri çaresizlik kokan hamlelerle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bizim burada sormamız gereken karşı sorular var. HDP üstünden siz Millet İttifakı'nı yıpratamazsınız. Siz seçimden önce Öcalan'a seçimleri etkileyecek şekilde beyanat verdirtmişsiniz. Kardeşini TRT'ye çıkarttırtmışsınız. Lideriniz çıkmış demiş ki İmralı'daki Edirne'dekinden hesap soracak, onun işini o görecek diye. Bir cumhurbaşkanının ağzına kesinlikle yakışmayacak terör örgütü lideriyle siyasi partinin doğal liderini tehdit etmek gibi hamleler kullanmışsınız. Ama dönüp dolaşıp ellerinde kalan son kartın bu olduğunu görüyoruz. Seçimlere kısa bir süre kala HDP'yi kapatıp biz orada bir karışıklık oluşturabilir miyiz? İyi Parti'den yükselecek sert tepkilerle birlikte Kürt seçmeni lanet olsun buna da vermiyorum, buna da oyumu vermiyorum deyip sandıkları boykot ettirmelerini sağlayabilir miyiz? Öcalan'ı kullanıp onların sandığa gitmesine tekrar mani olabilir miyiz gibi birçok hesap yapabilirler. Tabii orada kapı gibi bir Demirtaş duruyor. Onun yapacağı hamleler daha belirleyici oluyor. Zira yerel seçimlerde işte Öcalan, kardeş Öcalan, PKK vesaire gibi kartları kullanarak yapmaya çalıştıkları hamlelerin hiçbiri tutmamıştı. Neden? HDP seçmeni Demirtaş'ın gözlerinin içine adeta büyük bir aşkla bakıyor. Peki HDP kapatılırsa bir, Millet İttifakı nasıl tavır almalı? İki, HDP seçmeni ne yapar? Millet İttifakı bir kere marjinal hiçbir açıklama yapmamalı. Hatta İyi Parti'den ricam şu, bu konuda kendilerine hiçbir aktörüne güvenmiyorum. Yani İyi Parti'deki bu konuda hiçbir aktöre güvenmiyorum. Kendilerinden ricam şu, HDP kapatılırsa olumlu ya da olumsuz beyanat vermeyin. Olumlu ya da olumsuz bu işe karışmayın. Madem Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu, iki tane de yardımcı koydunuz oraya. Kemal Kılıçdaroğlu çıksın, gereken açıklamayı danışmanlarıyla kelimelerini çok iyi çalışıp yapsın ve siz bu konuda lütfen topa girmeyin. Peki HDP seçmeni ne yapar? HDP seçmeni AKP'ye gidip oy vermez. Kendilerini kapatanların o olduğunu biliyorlar. Erdoğan da bunu göremeyecek kadar anketleri okuyamayacak bir adam değil. O konuda hep hakkını veriyorum. Erdoğan'ın buradaki beklentisi şu: HDP tabanı lanet olsun desin ve sandığı boykot etsin. Bunun için bir plan yapmışlar mıdır? Bunun için tekrar Öcalan'ı sahneye sokarak, ona bir açıklama yaptırtarak Bir şeyler yapmaya çalışabilirler, netice alabilirler mi? Alamazlar. Hiç Demirtaş bir açıklama yapmasa bile Kürt seçmen, HDP seçmeni bu konuda o kadar şerbetli, o kadar tecrübeli, o kadar düşmüş kalkmış ki yerel seçimde yapmış olduğu açıklamayı ölçek olarak alıp bence sandığa koşacaklardır. Peki Demirtaş'ın mektubunu bu aşamada nasıl anlamamız gerekiyor? Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Tabii ben burada Demirtaş'a ve HDP'ye hak verdikçe içinizde çok fazla kızan ve sinirlenenler olduğunu görüyorum ama ellerinde bu kadar büyük bir koz olmasına rağmen, yani iktidarı belirleyecek olan oy oranı hala HDP'nin kitlesi ya da belirleyecek olan kitlelerden bir tanesi de HDP. Ama Meral Akşener ve İyi Parti'nin yaptığı kadar bile oyun bozanlık yapmıyorlar. Hiçbir şey talep etmiyorlar. Yani kendi partileri için ne bakanlık, ne kadro, ne makam, hiçbir şey talep etmiyorlar. Talep ettikleri şeyler genel çerçevede Türkiye'nin demokratikleşmesiyle alakalı, demokratik hak ve özgürlüklerle alakalı ve genel işte Kopenhag kriterleri çerçevesinde yorumlayabileceğimiz özgürlük ve hak talepleri. Yani temel hedefleri şu: bu devri kapatmak. Ben bu duruşun çok bilge bir duruş olduğunu görüyorum. İyi Parti içindeki, İyi Parti yönetimindeki birçok aktörün gösteremediği öncelik olarak, yani ne dediler? İşte Biden seçilirken Amerika'da bu seçim cenneti bulma seçimi değil, cehennemin kapılarını kapatma seçimi. Yani Biden'ı beğenmiyor olabilirsiniz, Trump gibi bir despottan kurtulmamız gerekiyor. Bu şekilde formüle ettiler. HDP bunu anlamış, buna göre, bu felsefeye göre hareket etmeye çalışıyor. Ama İyi Parti içindeki bazı aktörler buna göre hareket etmemeyi denediler. Bakın ne diyorum size? HDP seçmeni bilinçlidir diyorum, değil mi? Ama aslında aynı bilinci İyi Parti seçmeninde de gördük. 2 gün içinde istifaları bastılar, partiyi hizaya getirdiler ve Saadet Partisi'nin kapısının önüne diktiler onları. Onun için HDP seçmeninin de bakanlıkmış, kadroymuş, hiçbir taleplerinin olmayışı ve hiçbir şey istemeyişleri, Demirtaş'ın mektubuna baktığımız zaman böyle bir şey görmüyoruz. Benimle anlaşacaksın, kapım buradan demiyor. Ya bizimle de uzlaşacak, konuşacak bir zemini arayın ve şu soruna net tavır alarak bir yerde durmaya çalışın. Erdoğan'dan kendinizi ayrıştırın. Biz de kitlelerimizi çok daha hızlı ve radikal bir şekilde mobilize edelim duruşunu sergiliyor aslında. Bugün İyi Parti'den Bahadır Erdem şöyle bir açıklama yapmış. Diyor ki bizim keskin ve kesin çizgilerimiz var HDP konusunda. İşte bu çözüm odaklı bir açıklama değil. Kesin çizgileriniz ne HDP konusundaki? Mesela böyle Alokratik sloganvari cümleler değil de çıkıp mesela net şeyler söyleseniz. HDP'den ne istiyorsunuz? Beklentiniz ne? Hangi açıklamaları yapmasını bekliyorsunuz? Neresi eksik? Ya da bu HDP hiç mi iyi bir şey yapmıyor ki? Takdir ettiğiniz hiç mi bir şey çıkmıyor ki? Ya da şu süreçte bu devri kapatacak hamleyi yapıyor oluşları bile takdire şayan değil mi ki? Hep böyle negatif cümleler, hep tehditvari cümleler, hep sorun çıkartma potansiyeli olan duruşların sinyallerini vermek gibi açıklamalar ne anlama geliyor? Bunlar gereksiz, gerçekten gereksiz ifadeler. İyi Parti tabanı bile bence bu açıklamaları beklemiyor büyük ölçüde sizden, en azından şu aşamada. HDP ile görüşmek kaybettirir mi? Hayır, kaybettirmez. HDP ile dolaylı olarak İnce de görüştü. Hiç kimse tepki vermedi aday olduğunda. HDP ile AKP de görüştü. Hiç kimse AKP tabanından tepki vermedi. Onlar da tabii ki görüşmeli, işte bu referandum önemli vesaire gibi açıklamalar yaptılar. HDP ile görüşmemek hata olur. HDP ile görüşmeli. HDP ile ne kadar görüşürseniz parti içindeki marjinal uçta duran aktörlerin daha marjinal noktalara kaymasını da engellemiş olursunuz. Parti içindeki daha özgürlükçü, daha merkez noktaya yakın yerde siyaset yapmak isteyen aktörlerin de elini güçlendirmiş olursunuz. Bunu da görmeniz gerekiyor. HDP ile kuracağınız pozitif ilişki o partiyi çok daha pozitif, olumlu, başarılı ve etkin bir yere çekebilir. Bir de şu hesabı yapın. Bakın bunu bir kere daha söylemiştim. Siz güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmeye istiyorsunuz. Seçim sistemi mutlaka çok önemli olacak ama o günlerde de koalisyon kurmak için dışarıdan en azından bakanlık vermeseniz bile HDP'nin oluruna ve oyuna ihtiyacınız olabilir. Anayasa değişikliği yaparken kesinlikle HDP ihtiyacınız olacak. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme HDP'li vekiller oy vermeden anayasa referandumuna bile gidemeyeceksiniz. En iyi ihtimalle onların desteğiyle gidebileceksiniz. Bu kadar çok fazla seri bir şekilde gelecekte yolunuz HDP ile kesişecek ama siz hala bizim kesin çizgilerimiz var açıklamasından başka bir şey söyleyemiyorsanız siz geleceği göremiyorsunuz, okuyamıyorsunuz ya da seçmeninizi kandırıyorsunuz. Biz güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz diye böyle üst perdeden konuşarak bence dikkatli yerde önemli açıklamaların yapılacağı bir noktada durmuyorsunuz diyebiliriz. Peki HDP ile görüşmenin riskleri nelerdir? Her iki taraftan da, yani HDP cenahından da, işte Millet İttifakı'nın içindeki bazı aktörler tarafından da bu görüşmeler kullanılabilir. Bu görüşmeler üstünden yine beyanatlar verilmeye başlanılabilir. Bunlar etkili olur mu? Meral Akşener'in masadan kalkıp işte çok sert bir tavırla birçok şeyi ortadan kaldırıp kapıları kapatıp rest çekmesi ne kadar etkili olursa Şu saatten sonra HDP içindeki marjinal aktörlerin ya da İYİ Parti içindeki bir takım aşırı milliyetçi aktörlerin yapacağı açıklamalar ancak ve ancak o kadar etkili olabilir. Şunu söylemeye çalışıyorum. Halkın şurasına kadar gelmiş, bu devri kapatmak için yemin etmiş, baskıyla bu ittifakı bir yerde tutmuş, buradan geri dönüş yok. Ne yaparsanız yapın, hangi hatayı yaparsanız yapın, her şeyden önce halkın, seçmenin sopası kapıda sizi bekliyor. Gelelim en önemli ve final sorusuna. HDP destek verirse bu iş ilk turda biter mi? Hiç uzatmadan yanıtlayacağım. Çok büyük bir aksilik olmazsa, hesapları tersine çevirecek çok enteresan hadiseler gelişmezse, mevcut şartlar altında bugünkü fotoğrafı çekiyorum. Bu seçim kesinlikle ilk turda biter. Yani en az %5 farkla ben bunun üstünde olacağını düşünüyorum. Henüz saha çalışmalarına bakmadım ama bu fark %10'a kadar çıkabilir. Benim öngördüğüm Erdoğan alabileceği oy oranı 43-46 arası bir şey. Bunu ne belirleyecek? Sandığa gitme oranı belirleyecek. 43-46 arasında kaldığı zaman arada %10'a yakın bir fark bile çıkabilir. Üçüncü bir aday çıkmazsa. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Saray açısından maç bitmiş durumda. Erdoğan'ın kafasında iki tane soru var. Adaylıktan çekilip başka birini koyup yenilmez armada olarak mı siyasete veda edeyim? Yoksa seçimler üstünde tıpkı İstanbul seçimlerinde yaptığım gibi masa başı ayak oyunlarına gideyim mi? Ben bu iki seçenek dışında üçüncü seçeneğin Erdoğan'ın seçime katılıp yenilme ihtimalinin olduğunu da düşünüyorum. Bu da en az diğer seçenek kadar masanın üstünde ama kafasının çok karışık olduğunu, zaman birazcık ilerledikçe bizlerin ezberlerini bozacak hamlelerin saray cenahından gelebileceğini düşünüyorum. Peki, uzun zamandır soru sormuyorum. Sorum şu: HDP'nin belirleyici bir aktör oluşu sizce Türkiye için bir şans mı, bir tehdit mi? Bunu yorumlamanızı istiyorum. Benim görüşümü biliyorsunuz. Ben bunu bir şans olarak görüyorum. Zira HDP'nin oyları olmaksızın tek başına Millet İttifakı seçilebiliyor olsaydı biz bu sorun hakkında en ufak bir kelime etmeyecek. Hatta İYİ Parti çok daha marjinal bir yere belki savrulacaktı. Sizlerin görüşlerini merak ediyorum. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.